yetmişim ben ben şimdi bağım ben niye koyacağım öteye beri?
Hepsi, hepsi yapılacak orası. Ne varsa baharatı.
Sana yer yaparlar amca, sana yer yaparlar.
Neyle ötesi berisi var ya?
Öte dünyada hazırlamışlar. <laughs>
Allah Allah.
Öyle öyle deme, öyle deme.
Konuşma.
Bir şey olmaz.
Yaparlar şimdi, tadilat var evde, yaparlar.
Oraya ne yapacaksın? Boş mu bırakacaksınız? Kanepe mi koyacaksın?
Oraya yatağı koyacağım.
Evet ustam, siz, sizi bir
Yatağını
Baza mı alacaksın?
tanıyalım.
ileri tarafa çekecek.
Bazası var.
Soba kuruluyor ya, yatak sobanın arkasına geliyor.
Kayınçısının torunuyum ben.
Sobaya geliyordu yatak.
Ee, amcanın
Şimdi yatağı oraya koyacağım, soba boşa kalacak.
Kayınçısının torunuyum ben.
kayınçısının torunu.
He.
Torunu da adın soyadın ne iş yapıyorsun?
Çağlar Öztürk.
Çağlar Öztürk, Niksar'da mobilya, mobilyacısın.
Niksar'dayım. Herhaleyim ben. He.
Adres Niksar'da sanayi.
Sanayi.
Seni izleyenlere bir şey diyen var mı? Diyeceğin var mı?
Yok.
Bol bol müşteri göndersinler.
<laughs> Hayırlı müşteri.
He. Şu sıralar ben e, kızım orada okuyor Fen Lisesi'nde.
Şeyini de söyle.
Niksar'ın caddelerinde, merkezde hep videolarım var şimdi YouTube'da.
Hı, hayırlısı inşallah.
Her gitmede çekiyorum, her gitmede. Evet, siz de ustasınız herhalde ustam.
Evet abi, biz de ustayız.
Kayınço yemek atsun.
Siz de tanıyalım.
İsmim Aydın Karakaş. Niksar Sanayi Sitesi'nde mobilyacıyım.
Evet.
Ee, buraya ziyarete geldik.
Cenazede haberiniz var mıydı?
Sen neydin Çağlar, nasılsın?
Cenazeden bugün
He,
Şükür Allah'a enişte
haberimiz oldu.
bugün haberiniz oldu.
çalışıyoruz.
Aynen.
Cenazeye de katıldınız.
Cenazeye de katıldık.
İşin iyi mi? İyi.
Görevimizi yaptık.
İyi.
Allah rahmet eylesin.
E, hanımının dayısı oluyor.
E, muhtarımın orada da yemek yediniz.
Aynen. Sağ olsun.
Ne, ne, ne oluyor?
Dayısı oluyor hanımının.
Baba ne diyor lan?
Öyle.
He, he.
Orhan abi.
Malgıdıyım.
Ya, bu yaştan sonra var ya.
Can ziyade olsun geçmişlerin canları.
Orhan abinin e,
Manyak etmek ya.
Oğlum çay getir.
hanımının dayısı değil, nasıl oluyor ya?
Vallahi manyak.
Ne oluyor?
Şey,
İçsene.
Aydın'ın hanımı
bunun da
İçmiyor musun çay?
Ben
Orhan'ın bacısının kızı.
vefat eden Orhan Aytekin dayısı oluyor.
Heh.
He, ha şimdi şimdi anladım, şimdi anladım he.
Bacısının
Orhan Bey de eniştemiz oluyor diyeceğim bizim de.
Evet. Evet.
Abdullah'ın eniştesi mi? Bizim de enişte oldu değil mi? Sen de Ankara'dan geldin.
Tabii ki yani. Ha, ben benim eniştem, senin eniştem, benim dayım, senin dayın olmaz ama.
He. Şu anda kayınçının oradayız, muhtarın. Yemek yiyoruz.
Evet, yemek afiyet olsun.
Bir şey diyor mu?
Demiyorum, ellerine sağlık. Geçmişlerin ruhuna gelsin.
İçersin çay.
Yok.
Evet, muhtarım yemek için muhtarım yemek için teşekkürler.
Afiyet olsun.
Tarık amca dolduruyor mu?
Burak, doldur ya. Bir daha içelim Burak.
Geçmişlerin canına versin.
Ha, şey de koyarsın abi.
Afiyet olsun.
Nereye gidiyorsunuz la?
Niksar.
La bir çay daha içeyim de la.
Evet, muhtarımızın hanımı, sizi tanıyalım.
La Aydın yapma bak.
Dükkanlarımız bizim dükkanlarımız açık hocam,
Ama
La
öyle deme.
Adın ne, soyadın ne, kimin kızısın?
sözlü çay içmeye gelirim bak size.
He?
Nurten Korkmaz.
Bize T C
Çay
Kimin kızısın?
Hacı biliyor.
içmeye gelirim bak.
Ee, Buama'dan mı o da?
Vallahi gelmeden önce bir telefon aç da
He.
Enişte var mı bir isteğin?
bekleyelim.
Boğmadanım.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Muhtardan memnun musunuz muhtardan?
Memnunum. Muhtarın
Aleykümselam.
Hadi
eşiyim zaten.
<laughs> Biliyorum işte, onun için soruyorum.
sağlıcakla kalın. Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı
Memnunum,
He.
günleriniz olsun.
memnunum.
Bırak.
Seni izleyenlere bir şey diyor mu?
Çay dök de Rakip de içsin de
Bol selamlar.
Evet.
Herkese, çocuklarımıza selamlar.
karışma. Diyor içmeyeceğim bırak. Oy.
Evet, çay mı içiyorsun?
Onu koy diyeyim.
Evet, muhtarımızın babası Abdullah'ın kayınpederi. Adı neydi? Salih neydi?
Duran korkmaz.
Salih Korkmaz, Kudret Korkmaz.
He. He, Duran Korkmaz, Duran Korkmaz. Seni izleyen bu amallara, göz pınarlılara bir diyeceğin var mı?
Yiyeceğim canın sağlığı.
He.
Selamlar de.
Kaç yaşındasın?
seksen yedi.
Maşallah, maşallah.
Nice nice ömürler versin Allah. Sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Ablam orada mı?
Cenab-ı Allah
Çayını içse gider
He,
herkese versin.
belki.
kimseye muhtaç etmesin seni.
Ablam orada mı?
Ben Allah'ıma dua ediyorum, kurban olayım Allah'a.
Ben de oradaydım. Şimdi gene de
Bu sağlığı,
He, evet, evet.
oradaydı, geldi.
bu sıhhati veriyor bana.
Evet.
Ama beş vakit namazımda duamı bırakmıyorum ben hiçbir yere.
Ne diyorsun duada?
He?
Ne diyorsun duada? Duada ne diyorsun?
Ha, bu taş da çekmiyor olayı.
Ne, ne diyeceğim? Göklerde yıldızı bayrağımızı, minarelerde ezenlerimizi, havada, karada, denizde bulunan ordularımızı, güvenlik güçlerimizi yıkmak, bozmak diye sen fırsat verme ya Rabbi.
Evet. Evet, başka?
<coughs> Sen burayı ıslah eyle, ıslah olmazsa kahrı perişan eyle. Mekke-i Münevvere'de, Medine-i Münevvere'de, Arafat'ta, Beytullah'ta, Müzdelife'de yapılan duaları bizlere de kabul eyle ya Rabbi Alem.
Amin, amin.
Kırda bayırda, dağda taşta, yolda bulunan Müslüman din kardeşlerimizi her türlü kazadan beladan sen koru, sen sakla.
Allah'ım çoluğumuzu çocuğumuzu korusun ya Rabbi.
Halil İbrahim Peygamber bereketini memleketimizden, ülkemizden, hanemizden kesme ya Rabbi.
Amin.
Ben daha ne diyeyim kardeşim?
Bir de başkasına da beni de muhtaç etmedi.
Ya diyor ya onu diyorum.
Elden ayaktan düşmedi, onu da de.
Amin, amin.
Hanemizi bak. Evvela hanemizi,
Amin.
dedelerimi, dedelerimi aileleri, babamı, anamı, kardeşlerimi. Bunları sen sağlık vasiyetler nasip eyle bunlara.
Allah kimseyi kimseye muhtaç etmesin ya Rabbi.
Amin, amin.
Halil İbrahim Peygamber bereketini ülkemizden, hanemizden kesmezsen ya Rabbi bol bol rızıklar nasip eyle.
Kaynan vefat etti mi o? Ne zaman?
Vefat etti. on sene, on dört sene oldu.
He, on dört sene oldu.
He he.
Hep yanımızda mı kalıyor amca?
Yanımızda.
Kaç oğlu vardı? Bu daha oğlu var mı?
Bir tek biz yok, iki kızı var.
He. E, kızların yanına gidiyor mu hiç?
Yok.
E, öteki kız kim, nerede?
O Milan'da, Erban'ın köyünde.
He, babasının yanına geliyor mu ara sıra?
Geliyorlar.
He.
Ziyarete geliyorlar.
Ara sıra kızların yanına da git ara sıra. Kızların yanına da geç şöyle.
Vallahi gidemiyorum. Bacaklarımdan daha öldü artık, daha gidemiyorum.
Durmuyor, gelse hiç bir gece bile yatmaz.
E, emeklilik var mı emeklilik?
He?
Emeklilik var mı?
Var var.
Emekliyim, emekli.
He, emekliyim he. Bir git Milan'a git, bir hafta kal. Ankara'ya git, bir hafta kal şöyle gezersin kışın.
Gidemiyorum kardeşim. Ben dışarıda daha duramıyorum. Ben gidersem bir gün zamana giderim, akşam döner gelirim.
Yok yok yok, bir hafta kalacağım, bir hafta.
Yok, yok, yok.
Bir hafta ölsem bir yerde kalmaz.
Yatamıyorum daha.
He. Ey kuserler onlar da gelmiyor deyin.
He?
Kuserler.
Kim?
Kızların kuser sana yanıma gelmiyorlar deyin.
İki çocuk da bizim var işte abi.
Ya kuş gelme diyorum ben ona. Bana kuş var diyorum.
He.
He, kusme diyorsun hemen. Sağ ol amca, dur amca, sağ ol.
Hadi, hadi. Allah'a emanet ol.
Ha, bu videomuzu YouTube'a atabiliriz değil mi?
Ha.
İzin var.
Teşekkürler.
Sağ güle güle Allah'a emanet olun.
Muhtarımızın babasından, Duran amcadan tüm bu amallara, Gözpınarlılara, herkese selamlar.
Allah huzurlu, Allah huzurlu, sağlıklı, sıhhatli yaşamalar nasip eylesin.
He. Sizin kaç çocuk var?
Benim dört tane. İkisi kız, ikisi oğlan. Oğlanın biri Şırnak'ta, biri Tekirdağ'da.
E tamam da şimdi oğlanların resimlerini koymuşum buraya.
He.
Tamam. Kızlar nerede resimleri?
Kızlar, onlar kadın olduğu için koymadık.
Ya şimdi onlar da arka tarafında oldu en azından bir.
Onlar da yukarıda.
Yukarıda mı?
Dayı enişte gidelim hadi yukarı gidelim.
Bak küserlerse ona kızlar ha.
<laughs> Küsmezler.
Nerede kızlar?
Biri İstanbul'da, biri Erbaa'ya geldi.
Ha, onlara bir şey diyor mu?
Selamlar olsun bol.
İstanbul'daki ne yapıyor damat?
Damat mobilya.
Mobilyacı.
Hı hı.
Erbaa'daki?
Erbaa'daki tekstilde.
Tekstilde çalışıyor damat.
Yeni taşındı.
Kız ne iş yapıyor?
Kız evde, ev hanımları ikisi de.
He, Erbaa hangi mahalledeler Erbaa'da?
Hangi hamamın karşısında. Ama aşağıda hamama yakın.
Nasıl ya? Ha, hangi hamam?
Yeni yapılan, Dene Pazarı'nın orada.
Ha, ha ben de eski hamamın yanındayım da onun için dedim yoksa.
Öyle mi?
He.
Belki de o yakındı işte, o aşağı inerken.
Şimdi hastaneye yanında bir hamam var diye.
Yeni okul varmış, yıkılmış. Eski okul.
He, ya o, o zaman yeni hamamın yanında aşağıda.
Yeni hamamın yanında.
He. Çocuklarına buradan selamlar.
Bol selamlar hepsine de.
Oldu. Herkese selamlar. Allah'a ısmarladık amca. Duran amca.
Allah'ım hayırlı bereketler, nasipler versin
Hadi güle güle. Allah'a emanet olun.
Oldu oldu
Hadi.
hepsine de ya Rabbi.
sağ ol.
Bir de götüreyim şu Allah.
Evet muhtarım Allah'a ısmarladık diyek.
Güle güle soğan lazımsa ona yemeklere bütün atmaya götür bir tane.
Yok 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 sağ ol sağ ol.
Alırsan bir çuval al.
Teşekkürler sağ ol.
Vallahi bak.
Sağ ol. Hoş bulduk hoş bulduk.
Hadi.
So soğanları sat sat inşallah para eder bunlar da. Ha irilerini mi sattın?
Yok ya. İrileri gitti de bunlar kaldı işte.
He, onlar da gider onlar da daha.
Bunlar ufakları. Bunları kebaba mebaba güzel oluyor.
He.
Bütün atıyorlar yemeklerin içine.
O zaman sen soğan satarken hile yapmadın yani.
Yok.
Şimdi boruyu koyuyorlar ortasına ya, bunları da içine dolduruyorlar.
Yok. Vallahi üç yüz çuval iri çıktı. seksen çuval da bundan çıktı.
He.
Duruyor.
Evet. Demek ki hile yapmadın yani sen. Güzel.